Kıymetli hemşerilerim, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ben öncelikle tüm çocuklarımızın Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sivas Belediyesi olarak 2024 yılında ilk göreve geldiğimiz andan itibaren bu görmüş olduğunuz alanda bebeklerimizin ve çocuklarımızdan oluşan bir mezarlığımız vardı. Daha önce bu alanda herhangi bir çalışma yapılmamıştı. Son bir yıldır yapmış olduğumuz çalışmalarda sizlerin de gördüğü üzere kalpten oluşan mezar taşlarıyla bu alanı güzel bir hale getirdik. Tabii bebeklerimiz Sivas Belediye'mize emanet. Bu emanetlere biz en iyi şekilde sahip çıkıyoruz. Tüm Türkiye'de örnek bir projeyi de aslında bu şekilde başlatmış olduk. Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz alanda bebek mezarlığımıza da bizler güller dikerek bu alanda inşallah yakın bir tarihte sizler de göreceksiniz. Güllerden oluşan çok güzel bir alanda oluşturmuş olacağız. Öncelikle aramızdan ayrılan çocuklarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlarına da sabırlar diliyorum. Bu çalışmalarından dolayı da Sivas Belediyesi Mezarlıklar Müdürümüze, ilgili başkan yardımcımıza ve ekibine de ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.